Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny Chapter iki gelecek demiştim. Ve bunun geleceğini söylemedim. Pratikte oynayacağız. E S alacağım, normal alacağım. Hard'a da alacağım, Extreme'ye de alacağım da hard ile Extreme benim için zor. Hig, arkadaşlar Hig'de oynayacağız ama pratik ile Hig'in şeyi size bugün gemiden kaçışı göstereceğim arkadaşlar. Evet, girdik arkadaşlar. Girdik. Bakalım arkadaşlar, video video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. sekiz abone olduk. Olduk. Öldük. <laughs> Olduk. Gün bir. Evet arkadaşlar, girdik. Teyzemin evindeyim. Uyandıktan biraz korkunç oldu uyanmak. Zaten hiç kimse olmadı. Ne oluyor lan? Lan kapı nerede? Girdik abi. Ben gelemem. Videodayım.
Durdur videoyu, benle gel.
Gelmeyeceğim ben.
O zaman yemeyeceksin.
Ben çok şarjım yok ha, çok var.
Evet arkadaşlar, bunu bulduk. Bu ne lan? Tipsiz. Bayıl. Evet arkadaşlar, şurayı açalım. Ben buranın her yerini biliyorum. Helikopter kaçışını da yapacağız bir gün. Bunlar ardı ardına gelebilir bu bölümler. Botun anahtarı. Biz bota biz botta yapacağımız için arkadaşlar eşyaları aşağı koyacağım. Ki base'imde Alfred'di falan Milan'da.
Elif anne bakkala gelsin. Tamam, ben gelirim.
Aç kapıyı arkadaşlar. Geri indik şu an.
Çok az ne şarj makinesi var mı?
Ben bir of, ahtapot var lan.
Melek abla, şarj makinesi var mı?
Evet, anahtarımızı attık arkadaşlar. Lan. Bakın arkadaşlar. Dolabımızı üstümüze kap kapatıyorlar. Hatta ben buraya neden bakmadım ki? Sinek git. Bir şey yok arkadaşlar. Geri gidebiliriz. Gidiyoruz. Nereye? Biraz aşağılara bakalım arkadaşlar. Geri yukarı çıkacağız. Bu arada yanımda Afra var.
Ne haber?
Geldi.
<laughs> Ben geldim şimdi.
Burada bir şey var mı lan? Görmüyorum. Shotgun var. Shot... Ne oluyor lan?
Gel lan.
Ben gelmiyorum.
E bu ne şimdi? Burada benzin yok. Çok güzel.
Ben bir kere banyoda benzin bulmuştum.
Kapı, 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 kapı. Tips. Onunu, onunu bacını. Ödüm patladı arkadaşlar. Bir şey yok ama bazen patlayabiliyor. Korktum.
Granny geldi diye değil mi?
Gören yok yok. Security key. Ofisin anahtarı. E, bunu alıyoruz. Bunu açamıyoruz. Buna sokacağız. Tövbe arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Korkutuyor ya bazen fotoğraflar. Arkadaşlar.
Ben bir kere anladım.
He, ete ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ha aç şunu artık.
Arkadaşlar,
Bu ne?
arkadaşlar bunu dört yaşındaki, üç yaşındakiler oynamasın sakın. Bir de beş yaşındakiler. Çok korkarlar. Ben yedi yaşındayım o zaman. Oynayabiliyorum değil mi tabii
Oynayabilirsin de. Senin de biraz sıkıntılı Afra senin için. Ya bu oyun aslında on yaş üstü için de size bakmayın oynuyoruz. Video için her şeyi yaparız biz. Değil mi Afra?
Aynen.
Ben tırsmaya başladım.
Babam gece geldiğinde ben de video çektim arkadaşlar.
Aç şuraya. Heh.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Çıktık arkadaşlar. Şu anahtarını açacağım ama ilk önce tabii ki de buraya açtık. He, padlock key. Oo tamam. O işimize yarayacak arkadaşlar. Çalıştırmayacağım. Ya yok. Yukarı çıkalım arkadaşlar. Şurayı açalım.
Sen Granny iki mi oynuyorsun?
Ee, heh, lazım olan mı? Bu benim için lazım mı lan? Arkadaşlar buraya yeni bir oda geldi. Buraya helikopter kaçışı arkadaşlar. Bu bölümde onu yapmayacağız. Onu shotgun. Shotgun'ın anahtarı. Yok yok. Almayacağım arkadaşlar shotgun'ı. Şuradan atlayalım. Çıktı da tabii hiç kimse olmadığı için. Ben bunu ne yapacağım ya? Aşağı yapacağız. Yok yok. Şeyin anahtarı var arkadaşlar. Helikopterin anahtarı ben biliyorum. Ben her şeyi bilmiyorum. <laughs> Şuraya aç. Nasıl açamıyorum lan? Afra gel gel şöyle gel. Açtık buraya da. Buradan aşağı inebileceğiz.
Ben de oynayabilir miyim?
Şu tabancası. Ha, şunu alalım arkadaşlar da şurayı açacağım.
Çok tabancası.
Aslında bu benim için bir gerekli bir şey değil de bu lazım olacak. <laughs> Lazım olacak diyorum, gidiyorum aşağı. Ben niye ilk önce buradayım? Şuraya gidelim. Hiç kimse yok. Ev benim artık ya. Şu elektrikleri bir keselim ya.
Hiç kimse evde yok. Niye elektrik kesiyorum?
Ya buradan kaçacağız çünkü. Ben orada niye şeyi bıraktım ki? Bana benzini verin ya. Lan nerede? Tam içine atmışım ya. Şuradan inelim arkadaşlar. Buradan da inebilirim. Dimdik durdu. Evet, şurayı da gösterelim. Açalım arkadaşlar. Yapalım. Buna el bombası atacağım, merak etmeyin. Ya yok ya, boşverin. Aşağı inelim şimdi. Ben burayı açmamışım. Helikopterin anahtarını bulduk. Benzini katacağız. Zaten yanında patlatıyoruz. Buradan atacağız. Bunun için arkadaşlar bakalım. Ya patlatıyorun nerede olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Buradan çıkabiliriz. Yukarıda arkadaşlar. Lan! Evet. Onun kafasına ateş. <laughs> Evet arkadaşlar, padlock key'imizi aldık, gidiyoruz. Niye? İki tane yer açacağım. Bottan kaçıyoruz. Geldik. Geldik de benim anahtar gözüme sokacakmış gibi hissediyorum.
Git artık. Nerede lan?
Ben bu
Okey burada. Botun anahtarı da burada arkadaşlar. Şimdi geriye bunun direksiyonu nerede acaba? Evet arkadaşlar çıkalım. Neredeydi lan şey?
yukarıdaydı, en yukarıda.
Ben şeyi arıyorum.
Hı.
Direksiyonu arıyorum.
Yukarıda.
Oğlum yok lan, o burada da çıkıyor. Da. Nedense çıkmadı. Ben yukarıda bir şey mi var? Burada bir şey açılıyordu. Hmm. Burada bir yere açıyorduk da ben bulamadım herhalde. Hı. Evet arkadaşlar direksiyon orada, o yüzden mutfaktan eti alıp Hand wheel nerede? Hand wheel? Hand, hand wheel nerede? Şu dönemeçli şey vardı, onu arıyorum.
Burada değildi o.
Burada atmıştım ben onu herhalde. Ben ona bir yerde attım, şimdi dönemeçli arıyorum.
Ver, ver bulayım, ver.
Yok yok. Bu o ne lan?
Şeyde ben.
Ha nerede?
Yeşil merdivenin orada.
Merdiven orada değil o bir kere.
Gözün kör toprak. Ha orada orada. Şeyde.
O değil.
Banyoda banyoda.
Ya banyoda.
Ver.
He burada Afra, banyoda değil.
Safi, Afra ne oluyor? Ben ne zaman yemek yiyeceğim?
Yapacak ablan şimdi makarna.
Şimdi bunu buraya takacağız. Bu benim için ne yarar oldu ki?
Hiçbir şey.
Benim bir suyu kesmem lazım. Gidip şeyi alacağım da o nerede şimdi? Burada mı?
Saçlar.
Nerede ya? Kafayı yiyeceğim. Ha, istediğim şeyi buldum. Et nerede?
Bak.
Eti bulamazsam kendime bomba atarım ben de ona. Yani değil mi Afra? Bomba atarım. Aa, artık ihtiyacım kalmadı.
Bebek duyarsa gelir mi?
Geldi mi lan?
Aldım bir tane. Attım. Öldü. <laughs> Ne? Çok bağırıyor ya. Arkadaşlar çok bağırıyor.
Yok.
Nedense. De bu sadece odunlar kalmış. Bir de kapısı geçiyor. Base'ini bulduk. Evet arkadaşlar base'ini bulduk. İniyoruz. Buradan çabucak kaçmam lazım. Arkadaşlar ben eşyaları bulup bulup geleyim. Arkadaşlar geri geldim. Bottan kaçışı yapmak biraz uzun süreceğini düşündük. Biz de kapıdan kaçacağız. Üzgünüm, Granny'de kapıdan kaçacağız. Lan donuyor nedense arkadaşlar. Lan. Bir dakika arkadaşlar. Granny burayı kilitlediyse nasıl evden çıktı? Değil mi? Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika. Granny yoksa saklandı da.
Bay bay.
Kapıyı kilitledi de saklandı da.
Evet arkadaşlar bunu gösteriyor. Afra dur şimdi bu. Sonu gösteriyoruz arkadaşlar, gelin. Bakalım son. Granny arabada. Hayırdır lan, nasıl kaçtı lan bu? De de bakıyor. Bildiğiniz gibi o kapı açık değil miydi lan? Evet arkadaşlar son böyleydi.
Yanından başlarıymış.
Yo, onlar önde önde.
Hadi bir çevirelim okey.
Bir yerden gelmişler arkadaşlar.
Bir de osurmuş.
Gel, hayır gelmişler afra, af, a, arkadaşlar. Bir yerden gel, gelmişler arkadaşlar.
Bir de bir de toprak osurmuş.
Hayır af, af. Evet arkadaşlar bir de videonun sonuna geldik. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Yusuf Kuşçu'nun kanalına gitmeyi unutmayın. Bay bay.